Arkadaşlar merhaba. Bugün bir iPhone 11 kutu açılımı yapacağız. Daha önce biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz bir iPhone 7 kutu açılımı yapmıştık. Fakat ben iPhone 7'nin arkasına da kendime bir iPhone 11 almıştım. Ama bunun kutu açılımını yapamamıştık. Neyse, bunun kutu açılımını yapacağız bugün. Elimizde bir iPhone 11 var. Biliyorsunuz ki bu üç kardeşten en küçüğü ve en ekonomik olanı. Şu anda SE2 de yeni çıktı. Bunu almak daha mantıklı geliyor bana ama bu iPhone 7, iPhone 8 modellerini düşünenler varsa SE2'yi almalarını kesinlikle öneriyorum. Şimdi kutuyu açalım bakalım içinde neler var. Biraz da teknik özelliklerinden bahsedip videonun sonlarına doğru ürün hakkındaki fikirlerimizi, görüşlerimizi beyan edip kapatacağız. Evet, şimdi kutumuzu açalım bakalım. <clears throat> Evet, meşhur jelatin sesimiz. Ürünün arkasında jelatin yok. <clears throat> Ürünü bir köşeye bırakalım. Ve hemen içeriğinde neler var onlara bakalım. Birkaç takım her zamanki gibi kullanmadığımız vesaire. Onun dışında <laughs> çok üzücü ve komik bir şey. Bu telefonun şu anki piyasasının ortalama fiyatı 7900, yani kısacası aslında 8000 lira. Son gelen bir 1000 liralık zamla birlikte tam olarak 8000 lira oldu. Ve içinden çıkan şu şarj aletini görüyor musunuz? Şunu görüyor musunuz? Bu bir utanç kaynağıdır. Yani hızlı şarj destekleyen bir iPhone 11'e sahip oluyoruz fakat içinden <laughs> şu çıkıyor. Yani küfreder gibi ama doğal olarak da kaçacak bir şey yok yani. <clears throat> Onun dışında Şirinlerin fön makinesine benzettiğimiz standart Lightning ile birlikte gelen kulaklıklarımız var. Onun dışında güç kablomuz yine her şekilde içinden aynı şekilde çıkmayı başarıyor. Onun dışında kutunun içinde herhangi bir şey göremiyoruz. <clears throat> Onun dışında ekstra bir şey koymamışlar. Yani dehşet para verip de içinden şunun çıkması da gerçekten saçma. Diğer bir deyişle telefona genel olarak bakalım. Telefonda iki kamera var. Biri geniş açı, diğeri standart açı. Onun dışında arkası camdan yapılmış bir şekilde kablosuz şarjı destekliyor. Teknik özelliklerine gelecek olursak içinde A13 Bionic işlemci var. 4 GB belleği var. 64, 256 ve 512 modelleri var. Elimizdeki model 64 GB.
Ana kamerası ve geniş <clears throat> açılı kamerası da 12 megapiksel, 120 derece ultra geniş açıyla çift sensörü bulunduruyor içinde. Ön kamerası da aynı şekilde 12 megapiksel. Face ID'yi destekliyor. İçindeki batarya sizi bütün gün idare edebiliyor. Yani size şöyle söyleyeyim. Sabah 8'de şarjdan alıp gece saat 1'e kadar şarja takmadan kullanabildiğim tek iPhone diyebilirim size. Bunun yanında sadece siyah değil, beyaz, yeşil, mor, sarı ve kırmızı renkleri mevcut. Lightning bağlantı sistemi biraz daha iyi. USB 5 nokta, pardon, USB Type-C destekliyor. Type-C desteklemesinin avantajlarından biri de daha hızlı veri aktarımı. Onun dışında Bluetooth 5.1 var içinde. Standart 4G LTE dediğimiz destek mevcut. Telefonun yanları alüminyumdan oluşturulma. Ekranı standart LCD ekran ama normal LCD ekrana göre biraz daha net gösteriyor. Bunun diğer kardeşlerinden farkına bakacak olursak da farkları iPhone 11 Pro ve Pro Max'in ekranı OLED ekrandır. Yani daha net, daha canlı bir ekrandır. Siyah daha siyahtır. Renkleri daha canlıdır. Ve onların yanları paslanmaz çeliktir. Onun dışında ona ilaven bir tane de onun optik zoom yapan bir kamerası mevcuttur. Yani bunun şu an baktığımızda diğer kardeşlerinden herhangi bir farkı görünmüyor. Yani dıştan baktığımızda sadece kamera. Ama performans olarak biliyorsunuz iPhone Samsung gibi değil. Yani performanslarda gerçekten iyi. Atıyorum şimdi gidip Pro alıp iPhone 11 alıp ve Pro Max alıp bunların arasında devasa bir hız farkı olacağını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yani Apple bu şekilde. Yani ürünü satarken ürünün dış kaplamasına, ürünün içinde kullandığı materyale göre değil de yani daha çok ürünün dışındaki gösteriş, işte paslanmaz çeliği, OLED, bu tarz girişimleri daha çok fiyat yansıtıyor. Ama hız konusunda asla ve asla arada fark bulamayacaksınız. Gerçekten ikisi de aynı ürün. Hatta bazı benchmark testlerinde bunun içinde bulunan ekran normal LCD olduğu için içindeki grafik kartına göre daha fazla bile performans veriyor. Şu an standart olarak alıp 5 sene kullanabileceğiniz iyi telefonlardan biri gibi görünüyor. Tabii iPhone yeni ürün pazarlamasında belki 12'yi sunar, belki 11S gibi bir şey sunar ama ben sanmıyorum. Yani bu telefonun 6 yıl ömür biçiyorum. Yani 5-6 yıl rahat kullanılabilir bir telefon. Onun dışında ülkemizde şu an fiyatları ilk girişte iyiydi. Ben 6550 gibi bir rakama aldım bunu. Ama şu an 8000 liraya kadar yükseldi. Standart kullandığımız bir telefon. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım istediğiniz güzel bir telefonu alır, istediğiniz şekilde kullanırsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.